Brüksel'deki programımızın akabinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'ye geçerek İlham Aliyev kardeşimizin misafiri olacağız. Ve oradan Şuşa'ya geçeceğiz. İşgalden kurtarılan Azerbaycan şehirlerinden biri olan Şuşa'ya ailece giderek hem resmi görüşmelerimizi gerçekleştirecek hem de çeşitli ziyaretler yapacağız. Dost ve kardeş Azerbaycan'ın işgal altındaki topraklarının ülkemizin de desteğiyle kurtarılması, Ermenistan başta olmak üzere bölgedeki tüm taraflara yeni bir dönemin kapılarını açma şansı vermiştir. Temennimiz bu fırsatın heba edilmemesi, bölgesel barış ve istikrar yolunda en iyi şekilde değerlendirilmesidir. Türkiye olarak ortak diyalog zemini geliştirme amacıyla yürüttüğümüz çalışmaları önümüzdeki dönemde artırmayı planlıyoruz. Çarşamba günü ise önce Bakü'deki askerlerimizi kabul edecek ve çeşitli görüşmeler yapacak. Akşam Türkiye Galler Avro 2020 grup maçını seyredecek. Ardından da Antalya'ya doğru yola çıkacağız. Önümüzdeki haftanın Perşembe günü Antalya'da Güneydoğu Avrupa Ülkeleri Zirvesi'nde çok sayıda devlet ve hükümet başkanıyla bir araya gelecek, bazı liderlerle ayrıca görüşmeler gerçekleştireceğiz. Ertesi gün yine Antalya'da bu defa çok sayıda ülke temsilcisiyle Antalya Diplomasi Forumu çatısı altında buluşacağız. Dışişleri Bakanımızın gayretleriyle ülkemize kazandırılan bu önemli platform liderleri, siyasetçileri, akademisyenleri, düşünürleri, diplomatları, iş insanlarını küresel ve bölgesel meseleleri ele alarak çözüm teklifleri üretmek üzere her yıl bir araya getirmeyi amaçlıyor. Bu yıl ilki yapılacak Antalya Diplomasi Forumu'nun kendi alanında dünyanın en prestijli etkinliklerinden biri haline geleceğine inanıyorum. Görüldüğü gibi bir hafta boyunca her biri ayrı öneme sahip bu dört toplantıda ülkemizin görüşlerini muhataplarımızla paylaşma imkanı bulacağız.